Arkadaşlar, süper tırmanıcı de oynayacağız. Hem yerde gidebiliyor hem de çatıda. Aşağıda pile çalışıyor. Açayım mı?
Aç aç bence. Hı hı.
Makinemiz var arkadaşlar. Kumandamızın kendisi. Bir de şarj aletimiz var. Bir de arabamızın kendisi var bu. Hani bu arabayla çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi taşıyoruz bunu. Arkadaşlar buradaki ışık, kırmızı ışık sönünce şarj olmuş anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi de duvarda giden arabayı sürmeye başlayacağız. Anne bu lastikler ıslattı. Evet.
Eğlenceli mi?
Evet. Anne peki bunlarla ne yapıyoruz? Şurada
Araban nerede Barış Deniz?
yukarıya bak. Anne alır mısın duvardan?
Yok, almam.
Yani ya.
<laughs>